Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Daha önceden başlangıç rehberi ve incelemesini yaptığım bir oyun vardı. XCOM 2. Evet, XCOM 2'yi artık uzun bir seri yapmayı düşünüyorum. İlk bölümü inceleyebilirsiniz. Eski videolarımdan birisiydi. İnceleme ve başlangıç rehberi diye. Bu noktada kesiliyordu video çünkü eski bilgisayarıma kurmuştum. Şimdi yeni bilgisayarda güzel grafiklerle bu oyunu oynayacağız. Ve hem artık aksiyon kısmı hem üst kurma her yönüyle oyunu size anlatacağım. Bakalım nereye kadar gidecek seri. Ben oyunu uzun zamandır oynamak istiyordum. Bugüne kadar oynayamamıştım. Aslında sıra tabanlı combat, turnbasedcombat oyunları severim. Bu oyun da XCOM'da bu türün atasıdır. Hem en temsili model olan oyunu budur. Birçok oyuna da ilham kaynağı olmuştur. Şimdi ilk videodan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şuraya helikopter çağırıyoruz. Evet, biz aslında iyi taraftayız. İyi taraf derken kötüler
Keep moving.
You don't need to tell me twice.
bir tiran gibi ülkeyi yönetiyorlar ve insanları mutasyona uğratıyorlar. Hibrit haline getiriyorlar. Biz de insanlık adına mücadele eden bir grubuz. Uluslararası bir grup.
We're coming home.
Dünyanın birçok yerinden, birçok milletten operatörler var. Tıpkı bu yönüyle Rainbow Six'e benziyor. Şimdi buradan evac deyip personelimizi kaçıracağız. Burada hem düşmana ait bir item aldık hem de asıl kaçırmamız gereken bir ceset benzeri bir şey vardı. Bunu üstümüze getireceğiz. Bu arada hem Alien vari, Alien dünyasına benzeyen bir evren ve yaratıklar anlamda da Lovecraftian izler de var. Yani hem fütüristik science fiction bilim kurgu hem fantazi ama daha çok bilim kurgu ve alternatif gelecek konseptli güzel bir oyun. Mutlaka oynanması gereken oyunlardan biri. Steam'de de güzel indirim alıyor yani %85 90 civarında indirim aldığını hatırlıyorum. Ucuza alabilirsiniz indirim döneminde almadıysanız.
Carefully. There's potentially decades of atrophy to contend with.
Evet, burası bizim üssümüz.
Wish we had more time.
I don't disagree.
Birçok bilim insanı ve
But as it stands now, we risk losing the patient if we don't begin the removal procedure immediately.
savaşçı
We are ready.
mücadele ediyoruz. Aslında uzaylı isyanla, alien isyan diyorum, alien istilasına karşı dünyanın çeşitli yerlerindeki operasyonlara katılıyoruz.
Good. Let's get on with it.
Remarkable.
Bu konsept çok farklı oyunlarda görebileceğiniz bir konsept.
Just like 20 years ago. We were still calling it a war back then.
Zaten XCOM klonu veya XCOM vari oyunlar deniliyor bunlara.
We had no idea what was coming.
Response from the cerebral cortex. Good. Prepping for cranial intrusion.
Nasıl Dungeons and Dragons settingini farklı masaüstü rol yapma oyunlarında görüyoruz. Bunun konsepti de böyle.
I've managed to identify the connection, preparing to make final incision.
These readings are getting really erratic.
Of course they are. These implants were never designed to be removed. We are risking severe
No plan B here, people. Do it.
B planımız yok. Yapın şunu diyor.
Doctor!
Evet. Farklı bir gözden görüyorlar dünyayı. Bunlar Advent denilen
No signal.
kötü adamların diyelim. İnsanları mutasyona uğratmış hale.
pupillary response normal, vital stabilizing, procedure complete.
Old Ones denilen, Elders denilen uzaylılara böyle tapan bir kült gibi bir şey. Bu anlamda Lovecraftian diyorum.
Told him it would take more than that to keep you down. Welcome back, Commander.
Yani güzel bir fikir. Oyunun üzerine kurulduğu temel sağlam. Ve oynanış olarak da hem böyle üs kurma, geliştirme, görevlerden
Glad to see you're finally coming out of it. Don't envy the headache you must have, though.
aldığınız şeyleri araştırma, geliştirme anlamında da
Still, can't fault Dr. Tygan, especially as no one's even attempted something like this before.
farklı bir içeriği var. Story olarak da, hikaye olarak da denenmesi gereken bir oyun.
Easy. We're still not entirely sure what they did to you. That chip was buried halfway into your skull. Lost a lot of good soldiers looking for you over the years. Almost gave up hope you were still out there.
Sürekli böyle yapay zeka, robotların dünyayı ele geçirmesi muhabbeti vardır.
Acted on the intel as soon as I got word.
İnsanlığa bir dönem sonra hükmedeceği muhabbeti vardır.
Not sure what you remember, but a lot's changed.
Bunda da biraz o muhabbet var.
Did the best I could, but the last 20 years have been tough without you.
İnsanların böyle genetiğiyle oynayarak, mutasyona uğratarak farklı bir tür yaratma ve bunun insanlığın başına bela olması hikayesi burada da işleniyor.
Feel like catching up? Shen has the archive up and running on your terminal.
Ve yine uzaylılar var. Ara sıra, ara sıra demeyelim, düzenli olarak böyle saldırıları falan oluyor.
Otherwise, I'd go see Dr. Tygan when you're ready. There's some things you should know.
Biz de
He'll be better at explaining them than me.
müdahale ediyoruz.
It's damn good to have you back, Commander.
Yine Tom Clancy'nin Splinter Cell serisine biraz benziyor. Jack Fisher meşhur ajan. O da böyle bir üs üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyordu.
Commander to the research labs.
Yani birçok farklı lezzeti bulabileceğiniz, farklı oyundan, farklı kitaptan, filmden
Impressive, isn't it? Capable of generating immense power, yet completely harmless to human life.
bir şeyler bulabileceğiniz bir evren.
If only the same could be said for the rest of the aliens' technology, Commander.
Evet, alienların, uzaylıların teknolojileri.
Dr. Richard Tygan, Chief Science Officer. I am responsible for the entirety of our research here, as well as the procedure you so recently underwent.
Bilim ofisinin şefi bu. Bunlar bir yandan da araştırma yapıyorlar tabii. Hem uzaylıların işte cesetleri üzerinde otopsi yapıyorlar.
Welcome to my lab, such as it is. I'm not sure what Central may have told you, but we found something while removing you from the alien stasis suit.
Onların işte verilerini inceliyorlar bilgisayar üzerinde, laboratuvarlarda.
A device implanted directly in your occipital lobe.
Semptomları inceliyorlar.
Had I access to the equipment available to me during my tenure at Advent, I would already know the precise nature of its function.
Bu da Advent'in işte beyne çip yerleştirme muhabbeti. Bunu yerleştirerek
However, given time and your approval, of course, Commander, I assure you, I will find out.
bu çipi yerleştirdikleri kişiler üzerinde kontrol sağlıyorlar falan. Ya bazı klişeler de var.
Which brings to light an additional point. Though aspects of this facility are indeed impressive, I am but one man.
Ama yerinde ve tadında yani suyunu çıkarmadan.
Were you to direct additional support personnel and resources to me, I could substantially improve the speed of all our research.
Yani üstte bir yandan böyle research yapıyorlar, araştırmalar yapılıyor.
A farewell, Commander.
Bunlar çeşitli bize ekstra şeyler getirecek.
On your order, Commander, I will begin researching the Advent chip for possible insights as to its function.
Bir yandan da çeşitli combatlara katılıp bir şeyler elde edeceğiz. Şimdi Alien Biotech var. Modular Weapons var. Şu an not available diyor. Ve iki tane Advent Trooper, yani rakiplerimizin cesetlerini bulursak bunu yapabiliyoruz. Şu an sadece Alien Biotech, yani yaratık biyoteknolojisini yapabiliyoruz. Bir gün sürecek bu. Having successfully conducted the traumatic procedure required to remove the chip implanted by Advent, we now have an opportunity to study the inner workings of the device to gain a better understanding of their motivations. Yani bu Advent'in implant ettiği çipleri ele geçirme fırsatı bulduk. Oradaki Advent üsse getirdiğimiz cesetin üzerinde bunu bulduk. Böylelikle bu aletin nasıl çalıştığını ve iç işleyişini ve çip takılan kişilerin motivasyonunu anlamamızı sağlayacak diyor. Bunu research ile görevlendiriyoruz.
I'll see that work begins immediately, Commander.
Bu araştırmaya başlasın.
I'll contact you when I have a full report available.
That research will keep Tygan busy for a while. In the meantime, you might want to head down to the armory.
Şimdi Armory'e bakabilirsin diyor. Burası bizim üssümüz aslında, uzay gemimiz yani.
Commander, to the armory.
Uçarak bir yerden başka bir yere gidiyoruz. Operasyonlara katılıyoruz.
Commander, Jane Kelly was instrumental in the op to get you back.
Komutanı o Armory'e çağırıyorlar. Armory'de işte silah deposu, zırh deposu gibi.
She earned enough experience for a promotion. We should take care of that now.
Evet, Jane Kelly görevdeki. Bakın rookie seviyesinde, henüz çaylak, İrlandalı köken olarak. Ve tabi rol yapma oyunu etkileri var. Health, Mobility, Aim, Armor, Dodge, Hack, sağlık, işte mobilite, hareketlilik, hedef alma, Will, Willpower sanırım, akıl gücü. İşte zırh, dodge'lama ve hack, çeşitli yetenekleri var. Modify the name, appearance, personality and nationality of the soldier. Loadout'una baktığımızda tabi bunların hiçbiri açık değil şu an ve bir şey değiştirmeyeceğiz. Bu bizim random karakterlerimizden birisi. Bu kalsın. Promote edelim. Rütbesini atlatalım.
The Ranger serves as our primary reconnaissance unit, capable of moving independently in concealment while engaging enemies at close range.
Level up gibi. Evet, çeşitli class'lar var aslında. Ranger dediğimiz close quarter combat, yani yakın dövüş. Yani silahlar var diye her zaman uzaktan saldıracağız diye bir şey yok. Bazen işte Brute denilen Ranger, bu oyunda ismi Ranger, yakın dövüşte etkili olan karakterler var. Ne diyor? Attack an enemy within movement range with your sword. Yani saldırı alanının içerisinde kılıçla saldırabilmeni sağlıyor. Slash yeteneği var. Tamam, bunu aldık.
We're off to a good start. Our troops will only get stronger as they gain experience.
Evet, tecrübe kazandıkça level atlayacaklar. İyi bir başlangıç yaptık diyor.
Commander, to the bridge.
Bridge'e, köprüye gel diyor.
I heard you, Shen.
Burası merkezimiz.
When we get the thing, you'll be the first to know.
Attention.
Geminin de merkezi.
Unauthorized presence detected.
Commander, give me a second.
Evet. İzinsiz bir
Execute Echelon Protocol.
giriş tespit edildi diyor.
Attention. Senior Command Exchange confirmed.
I had wanted that to be a little more ceremonious, but we've got something. A local resistance cell just located this hybrid magnetic power converter that Shen's been pushing us to find. They tracked the device to a nearby Advent convoy and are attempting to take it down.
Yerel bir direniş hücremiz hibrit magnetic power'ı cihazını tespit etti diyor. Advent konvoyunun yakınlarındaymış.
If we can bring this converter back in one piece, we might actually get this place up and running and give the aliens a real war for a change.
Onları durdurup bu konverter'ı, çeviriciyi tek parça halinde buraya getirebilirsek işler halde uzaylılara karşı bir avantajımız olacak diyor.
A squad is prepped and ready to launch on your order, Commander. Just give the word.
Emir ver yeter, dalalım patron diyor. Evet, ekibimiz bu. Objectives, Operation Shambling Feast. Objective'imiz Recover the Advent Power Converter. Advent'in güç çeviricisini alacağız, iyileştireceğiz. Easy zorluk olarak. Şimdi tabii yeni bir şeyler takabiliyoruz. Ama şu an tabii takılmıyor. Sadece ne var? Frag Grenade var. Lawrence ilk oynadığımdaki karakterler mi acaba yoksa her seferinde değişiyor mu diye şey yapıyorum, düşünüyorum. Edit falan yapamıyoruz bunda. Hazır karakterle başlayacağız.
Armor available dersek zırhlı oluyor ve direkt çatışmaya giriyoruz. Bu iyi değil. Öncelikle sessiz gitmek lazım. Daha sonra combat'a girmek lazım. Çünkü combat'a girdikten belli bir süre sonra düşmanlar yağmaya başlıyor üstümüze. Çok sıkıntı. Olabildiğince stealth gideceğiz ama stealth de bir noktaya kadar.
Communications with resistance forces in the area have gone dark, which can only mean one thing.
Onu da bilmek lazım.
These people sacrificed everything to give us this shot.
Evet, şu an gideceğimiz yerde istihbaratımız yok.
We need to recover that converter at all costs.
Ne olduğunu bilmiyoruz. Yapmamız gereken bu converter'ı bir an önce alıp üstümüze o converter'ı sağ salim geri döndürmek. Hadi bakalım.
Commander, getting a fix on the device, but it looks like it may have been damaged during the fight. Energy readings are going crazy. I'm guessing we don't have much time before it explodes.
Evet, bu converter'ımız bu arkadaşlar.
Shen's working on a way to stabilize that thing, provided we can get close enough to access its core.
Bunu alacağız.
Stay in the shadows until we can get a better read on the situation.
Evet, gölgelerin ardında kal, ne olduğunu anlayana kadar diyor. Yalnız converter overload turns until destroyed, yani 8 turn sonra converter yok edecek. Böyle kendi kendini yok etme, overload, aşırı yüklenmeden patlama gibi bir durum var. Dolayısıyla zamana karşı da bir yarış var. Biraz böyle satranç gibi. Orada da nasıl süreniz var, rakibinizin süresi var. Profesyonel anlamdaki satrançtan bahsediyorum. Burada da öyle. Yani adımlarınızı atmanız, hızlı hareket etmeniz lazım. Çok fazla oyalanma şansınız yok. Pekala, bu seriye başlamak için iyi bir nokta. Save diyorum ve genellikle ben new save deyip şöyle isimlendiririm. Numaralar veririm. Birden 10'a kadar. Başlangıç için güzel bir yer arkadaşlar. İyi bir yerdeyiz. Evet, yeni bir seri olarak XCOM 2'ye başlıyoruz. Lütfen düşüncelerinizi yazın. Bu seriyi beğendiniz mi? İster misiniz? Devam edelim mi? Ben oynayacağım açıkçası. Ancak seri olarak YouTube'a gelsin mi? Onu lütfen yazın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.